Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şeriflerini inşallah hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. Birinci okuyacağımız hadisi şerifimiz Ebu Zer radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerif. Daha doğrusu kendi yaşamış olduğu bir hadiseyi bizlere anlatmış oluyor. Efendimiz'e bir sorusu var. O soruyu soruyor ve aldığı cevabı da e, biz de öğrenmiş oluruz elhamdülillah. Ebu Zer radıyallahu anh, Kultu ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü dedim diyor. Yani Efendimizle karşı karşıya ve Efendimiz'i görüyor ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme e, bir şeyler söyleyecek, bir soru soracak. Bu da büyük bir nimet. Efendimiz'i görmek, Efendimizle olmak, ona konuşmak, ona soru sormak, onu dinlemek. Biz her ne kadar dünyada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi göremesek de e, Efendimiz'i seviyoruz. Onun yolundan gidenleri seviyoruz, onu görenleri seviyoruz, onu dinleyenleri, ona uyanları, itaat edenleri seviyoruz. İnşallah bizler de hem sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle hem de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olan o sahabe-i kiramla cennette beraber olmayı ümit ediyoruz. Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser eylesin.
Ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dedim ki diyor, ey Allah'ın Resulü, eyyül ameli eflalu. En faziletli amel hangisidir? Yani en faziletli, en sevaplı, Allah'ın en fazla hoşuna giden amel. Tabi bunu yapan kimse de en faziletli insan olmuş oluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdiler. Kısa bir cevap verdiler. El imanu billah vel cihadu fi sebile. Allah'a inanmak ve Allah yolunda cihad etmek, mücadele etmektir. Şimdi baktığımız zaman çok kısacık bir cevap verdi Efendimiz. Allah'a inanmak, bir de Allah yolunda mücadele etmek. Zaten Allah'a iman etmek işin temelidir. Allah'a iman ettiği zaman peygamberine kişi iman etmiş olur, ahirete iman etmiş olur, iman esaslarının tamamına iman etmiş olur, inanılması gereken ne varsa hepsine iman etmiş olur. Ve imanının gereği de nedir? Vel cihadu fi sebili, Allah yolunda cihad etmek. Dolayısıyla tabi cihadın bir uç noktası var, savaşmak. Ancak cihat genel anlamıyla din adına, İslam adına yaşanılan, yapılan her türlü hayırlı, bereketli, sevaplı iş cihat kapsamındadır. E şimdi bizler camiye geldik, bu bir cihattır. Abdest aldık, bu bir cihattır. Efendim eşimize, çocuklara efendim tatlı söz söyledik, bu bir cihattır. Selam verdik, cihattır. Efendim akşam yatarken besmeleyle yattık, bu bir cihattır. Efendim sabah namazımıza kalktık, bu bir cihattır. Komşumuzla iyi ilişkiler içerisine girdik, bu bir cihattır. Bir yetim, bir öksüz, bir garip kurabayı gittik, gözettik, o yola koyulduk, bu bir cihattır. Allah yolunda olmaktır. Dolayısıyla sevaplı işleri yapmak, ibadetleri yapmak, bir de haramlardan, günahlardan kaçınmanın her türlüsü nedir? Allah yolunda cihattır. Dolayısıyla bizim de yaptığımız her türlü hayırlı, bereketli, sevaplı işler cihat kapsamında olduğundan dolayı biz de Rabbimizin en faziletli ameller kısmından, lütfundan bizler de o ikramlardan istifade etmiş oluyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi imanımızı salih amellerle besleyen ve ömrümüzün sonuna kadar dini mubin İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. Şimdi bunu biraz daha açalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir gün Selman radıyallahu anh böyle beraber otururlarken arkadaşları da var, sahabe-i kiram da var. Duymuş olduğu bir hadiseyi bizlere anlattı. Bu hem Müslim'de, Tirmizi'de, Nesai'de, İbn-i Mace'de, Ehl-i Sünnet'in temel hadis kitaplarında geçen bir hadis-i şerif. Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yagul. Ben bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle işittim diyor. Elhamdülillah, ne güzel. Ben Resulullah'tan işittim. Yani ne büyük bir nimet değil mi? Elhamdülillah. Dolayısıyla İşittiklerimiz de bir imtihanın böyle bir sebebidir. Yani biz işittiklerimizle de imtihan oluyoruz. İyi şeyler, güzel şeyler, hoş şeyler işittiğimiz zaman sevaba giriyoruz. Haram, günah, çirkin şeyler işittiğimiz zaman da günaha giriyoruz. Dolayısıyla her daim işitmemiz iyi şeyler olmamı, e, görmemiz, seyretmemiz, efendim konuşmamız, elimizle temas etmemiz, ayağımızla yürümemiz her zaman Allah'ın razı olduğu iyi işler olmalı. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bütün uzuv ve azalarımızı razı olduğu bir şekilde kullanan, değerlendiren kullarından eylesin. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim ki o şöyle buyurdu. Ne buyurmuş? Ribadu yevmin ve leyletin. Bir gün, yani gece ve gündüz bir gün nöbet tutmak. Hani hudutlarda askerimiz nöbet tutuyor ya, ya da diyelim bir muharebe oldu, orada cephede, sınırda nöbet tutan askerler var. Hem barış zamanı hem de savaş zamanında nöbet e, askerinin vazgeçilmez bir güvenlik açısından unsuru. Dolayısıyla bir gün bir gece nöbet tutanın Allah katındaki sevabını Efendimiz haber veriyor. Hayrun min siyami şehrin ve gıyamihi. Şimdi burada çok enteresan bir durum var. Bir kimse nöbete gidiyor, huduta nöbet tutmaya gidiyor. Birisi de diyelim ki evine gitti. Bir ay boyunca evden çıkmadı. Gündüzleri devamlı oruç tuttu. Geceleri de böyle devamlı ibadet etti. Namazlar, zikirler, fikirler kıyam halinde oldu. İşte Efendimiz ona haber veriyor. Hayrun min siyami şehrin ve gıyamihi. Bir kimse bir gün ve bir gece nöbet tuttuğu zaman bir ay boyunca gündüzleri oruç tutup geceleri ibadet eden insandan daha hayırlıdır. Allahu Ekber. Ne büyük bir sevap. Yani bir ay az bir zaman değil, bir ay oruç tutmak az bir şey değil, geceleri devamlı ibadet halinde olmak az bir şey değil. Ancak burada e, altı çizilen önemli husus şu. O namaz kılan, o nafile namazları kılan, efendim o nafile oruçları tutan o kimse kendi menfaatini tutuyor değil mi? E tuttu, sevaba giriyor. E namazını kıldı, sevaba giriyor. Tesbih çekti, sevaba giriyor. Kendisini ilgilendiriyor. Ancak hudutta nöbet tutan insanın menfaati kime? Bizlere. Kadına, çocuğa, erkeğe, yaşlıya, gence, alime, dağdaki çobana, o memlekette yaşayan bütün Müslümanlar, hatta gayrimüslimler de varsa onlara, yani vatan içerisinde yaşayan bütün insanlara faydası var. O askerin nöbet tutması. Dolayısıyla demek ki o bir asker nöbet tuttuğu zaman daha çok insanlara faydalı olmasından dolayı bir ay gündüzleri oruçlu, geceleri de ibadet halinde olan insanın sevabından daha fazla sevabı bir gün ve bir gecede askerimiz nöbet tutan almış oluyor. Elhamdülillah. Bu da demek ki daha fazla insana böyle faydalı olmanın sevabı daha büyüktür. Kişinin kendisine faydası vardır yaptığı ibadetlerle. Nafile namaz kılar, nafile oruç tutar, tesbih çeker, zikreder, KUR'AN okur. Bunlar çok büyük ibadetlerdir. Kendisine faydasıdır. Ancak nöbet tutmak gibi diğer insanlara faydalı olan bir husus olduğu zaman da onun sevabı da Allah'çadır. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ömrümüz boyunca her daim Rabbimizin yolunda olanlardan eylesin.
Peki bitti mi? Bitmedi. Bu Mehmetçiğimizin, yani biz Mehmetçik diyoruz askerimize. Ne demek Mehmetçik? Küçük Muhammed demek. Yani bu muhteşem bir şey. Mehmetçik küçük Muhammed demek. Yani biz Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme millet olarak o kadar muhabbetimiz, sevgimiz var ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ismini askerimize küçük Muhammed anlamında vermişizdir. E, asker ocağına da peygamber ocağı demişiz. Elhamdülillah. Yani biz böyle askere uğurladığımız zaman evladımızı hiçbir millette olmayan davul zurna ile değil mi? Eğlenceyle, sevinçle en büyük asker bizim asker diyerek ne olur? O coşkuyla gönderiyoruz. Ya bu da nedir? Bu da bizim Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme muhabbetimizi, sevgimizi, vatan sevgimizi ortaya koymuş oluyor. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ve bir gece oruç tutanın, bir gün ve bir gece nöbette efendim hudutta nöbet tutanın almış olduğu sevabı böyle bir kimse bir ay gündüzleri oruç bir, ve geceleri de ibadet halinde almış olsa ondan daha hayırlıdır diyor. Bitti mi? Bitmedi. Daha ve in mate fihi, o nöbette ölürse, şimdi bu oluyor askeri içerisinde, nöbette efendim kalp krizi geçirebilir ya da düşmandan bir kurşun gelebilir. Nöbette öldüğü zaman ucriye aleyhi ameluhu'llezî kâne ya'melu. Öyle olur ki e, orada ne yapıyordu? Nöbet tutuyor idi ya. O kıyamete kadar nöbet tutuyormuş gibi ona ecir ve mükafat verilir. Allahu Ekber. Bir gün orada nöbet tutuyor idi. O nöbette öldüğünden dolayı, orada ecel onu yakaladığından dolayı o ameli o günlüğe mahsus değil, bir günlüğüne mahsus değil, kıyamete kadar aynen nöbet tutuyormuş gibi Allah ona sevap yazıyor. Elhamdülillah. Bitti mi? Bitmedi. Daha ve ucriye aleyhi rizguhu. Bir de şehit olarak onun rızkı kıyamete kadar devam ediyor. Şimdi şehit olduğu zaman Rabbimizin büyük bir lütfu var. Hani e, şehit cennete girdiği zaman Rabbimiz bak bakalım sana verdiklerim hoşuna gitti mi, memnun oldun mu diye sorduğu zaman bir bakacak ki böyle dili tutulacak adeta. Ey kulum bir isteyen var mı benden deyince şehit diyecek ki ya Rabbi ben senden ancak beni dünyaya geri göndermen, şehit olmam, tekrar geri göndermen, şehit olmam, tekrar geri göndermen, şehit olmam diye on defa şehit olmayı isteyecek. Ya bu da neyi gösteriyor? E, şehadetin Allah yolundaki değerini. İşte bir Müslüman nöbet yerinde böyle bir hudutta nöbet tutarken askerimiz vefat ettiği zaman ne olur? O kıyamete kadar şehit olarak şehit rızkı onun devam etmiş olur. Daha bitti mi? Bitmedi. Ve eminel fettan, bir de o kabirdeki sorgu sual meleklerinden de güven içerisinde olur. Yani kabre girdiğimiz zaman sorgu sual melekleri gelecek değil mi? Onlar soru soracaklar. Efendim Münker ve Nekir gelecek, sorgu sual soracaklar. Dünyadaki ibadetlerimizden, kulluğumuzdan, imanımızdan. Dolayısıyla kişi Allah'ın izniyle Allah yolunda o nöbet tutarken vefat ettiği zaman o meleklerin efendim e, sorgu suallerinden de ne olur? Güven içerisinde olmuş olur. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Rabbimizin yolunda olan kullarından eylesin. Şimdi bir hatırlayalım. Selman radıyallahu anh ne dedi? Ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim ki şöyle buyurdu. Bir kimse bir gün ve bir gece hudutta nöbet tutar ise onun almış olduğu sevap bir ay ve bir gece gündüzleri oruç, geceleri de ibadet eden kimsenin almış olduğu sevaptan daha hayırlıdır. Sonra o nöbette vefat ettiği zaman böyle kıyamete kadar nöbet tutmuş gibi Allah ona sevap yazar. Daha ve onun şehit olarak rızkı da kıyamete kadar devam eder ve kabirde sorgu sual melekleri geldiği zaman da onlardan da güven içerisinde olmuş olur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi yolunda olan, Allah yolunda olan, cihat yolunda olan kullarından eylesin. Şimdi bir başka hadis-i şerifte de bu Fudale İbni Ubeyd radıyallahu anh anlatıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Şimdi bu hadisi okumadan şunu hatırlatayım. Hani bizler İnsan öldüğü zaman kişinin amel defteri kapanır. Üç kişinin kapanmaz. Sadakayı cariye, efendim saliha bir evlat, salih bir evlat, anne babasına dua eden hayırlı bir evlat. Bir de ilim irfan sahibi olan, insanlara böyle bir eser bırakmış ya da bazı nasihatlerle insanlara böyle duyurmuş olan kimse öldüğü zaman bile o sadakayı cariye devam ettiği müddetçe amel defteri kapanmaz. O ilmi irfanı insanlara anlattığı, insanlar arasında yaygınlık kazandığı müddetçe amel defteri kapanmaz. Bir de o salih evlat, saliha evlat, anne babasının o eğitimden geçen o evlat e, namaz, ibadet, dua, zikir, fikir her türlü hayırlı işleri yaptığı müddetçe annesinin amel defteri kapanmaz. Aynı sevaplar ona yazılır. Şimdi bunu hepimiz biliyoruz. Güzel bir müjde. Şimdi bu okuyacağım da e, belki aramızda ilk defa duyanlar olur. Güzel bir müjde. Ebu Davud ve Tirmizi'de geçen Ehli Sünnet'in temel hadis kitaplarının ikisinde geçen bir hadis-i şerif. Efendimiz şöyle buyurdular. Kullu meyyitin yuhtemu ala amelihi illel murabida fi sebilillah. İnsanoğlu öldüğü zaman amel defteri kapanır. Ancak o murabıt, o Allah yolunda nöbet tutan o mücahit var ya, ancak o öldüğü zaman onun amel defteri kapanmaz diyor. Demek ki bu saydığımız üç kişiye ilaveten bunu da Efendimiz haber veriyor. Demek ki e, nöbet tutan askerimiz vefat ettiği zaman, orada ecel onu bulduğu zaman, o mücahitlerimiz nöbet esnasında hudutta nöbet tutarken vefat ettiği zaman ne olurmuş? Onun amel defteri kapanmıyor. Kıyamete kadar açık. Elhamdülillah. Bu da muazzam bir nimet. Daha fe innehu yumenna lehu ameluhu ila yevmil kıyame. Tabi e, bir de o, o Mücahidin, o askerin hudutta nöbet tutarken vefat etti ya, onun o e, kabirde e, ameli öyle bir artarak devam ediyor ki nöbet tutmak büyük bir fazilet idi. Onun sevabı aynı sevap olarak, nöbet tuttu sevabı olarak değil, artarak devam ediyor. Bir kar topu gibi düşünün. Kar topunu bir dağdan yamaçtan bir yuvarladık böyle. İlk başta yumruk gibiydi bir kar topu. Sonradan büyüdü, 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 büyüdü. Aşağı inene kadar bir tepe gibi, değil mi? Kocaman büyük bir şey olmaya başladı. Dolayısıyla Rabbimiz kendi yolunda nöbet tutan, kendi yolunda olan, gerektiğini canını, malını feda edebilme konusunda hassas olan, kararlı olan o müminler nöbet tutarken o Mehmetçiğimiz, askerimiz vefat ettiği zaman da onun nöbet tutma sevabını katlayarak, katlayarak, katlayarak böyle kıyamete kadar artırarak onun sevabını lütfetmiş olur elhamdülillah. Bitti mi? Bitmedi. Ve yuemmenu fitnetel kabri. Bir de kabirdeki o imtihanda onu güvenli kılar diyor. Çünkü kabir önemli bir duraklardan birisidir. Ahirete giderken önemli bir kapıdır. Dolayısıyla orada sorgu sual melekleri gelir ve orada kabir azabı başlar ve e, öyle olur ki yani kabir azabıyla alakalı birçok detaylı bilgiler de var. Ancak o sıkıntılardan, kabir azabından korunma konusu, meleklerin sorgu sual sorması ve onlara rahat bir cevap verme konusunda da o şehit olan nöbette vefat eden o Mehmetçiğimizin, o mücahidimizin sevabı da kabirde güven içerisinde olmaktır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Rabbimizin yolunda olan, her daim Rabbimizin rızası doğrultusunda çalışan kullarından eylesin. Bitirirken şöyle bitiririm. Ezanı Muhammedi okundu. Bu da müjde bir hadis-i şerif, hatırımızda kalsın. Bir gün Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında ve ona e, baktı ki birisi orada e, böyle soru soranlar da oluyor zaman zaman. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh kendisi bizzat sorduğunu ifade ediyor. Ben dedim ki ey Allah'ın Resulü, eyyül amele ehabbu ilallahi teala. Allah'a en sevimli, en faziletli amel hangisidir? Efendimiz es-salatu ala vaktiha buyurdu. Vaktinde kılınan namaz. Namaz faziletli, çok faziletli. Ancak vaktinde kılındığı zaman en faziletli amellerden oluyor. Elhamdülillah. Abdullah İbni Mesud Efendimiz'i yakaladı ya, bırakmıyor. Hemen peşine. Sonra diyor ki sümme eyyün, ey Allah'ın Resulü, peki bundan sonra en faziletli amel hangisidir? Efendimiz birrul valideyn buyurdu. Anne babaya iyilik. Anne babamız bizim dünyaya gelmemize vesile oldular. Çocukluğumuzdan, bebekliğimizden efendim büyüyene kadar bin bir türlü meşakkate katlandılar. Çok cefalar çektiler. Dolayısıyla anne babaya yapılan her bir iyilik en faziletli amellerden.
Abdullah İbni Mesud hemen bir tane daha sorayım dedi kendisi. Hemen dedi ki sümme eyyün, ey Allah'ın Resulü. Peki bundan sonra en faziletli amel hangisidir? El cihadu fi sebillah buyurdu. Allah yolunda cihad etmektir. Yani mücadele etmek. Cihat bir savaşmak anlamı olduğu gibi, kıtal anlamı olduğu gibi e, dini yaşama konusunda, haramlardan sakınma konusunda, ibadetleri yerine getirme konusunda aklımıza gelebilecek büyük ya da küçük her şey cihat kapsamındadır. Dolayısıyla namaz kılmamız, namazı beklememiz, sohbet dinlememiz, eşimize selam vermemiz, çocuğumuzun ihtiyaçlarını gidermemiz, efendim sokakta insanlara zarar veren bir şeyi kaldırımdan kenara, kenara atmamız, efendim birbirimizle dert dinlememiz, halleşmemiz, konuşmamız, muhabbet etmemiz, tefekkür etmemiz, zikrimiz, Kur'an'ımız vesaire hepsi de cihat kapsamındadır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beyan etmiş olduğu bu en faziletli amelleri ifa ve ikame eden kullarından eylesin. Rabbimiz namazlarımızı ailece, nesillerimizce vaktinde kılan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi ailece, nesillerimizce namaz ehli, dua ehli, şükür ehli, merhamet ehli, iffet ehli ve istikamet ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi anne babamıza iyilik eden, ihsan ve ikramlarda bulunanlardan eylesin. Rabbimiz cümlemizi anne babamızın helalliğini alanlardan eylesin. Anne babalarımız vefat ettiyse onlara Rabbimiz gani gani rahmet eylesin, makamlarını cennet eylesin. Ve Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi yolunda o en fazileti amel olan cihadı, mücadeleyi devam ettiren kullarından eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, haseten depremzede ve selzede şehitlerimizin, genel şehitlerimizin ruhları için ve haseten depremzede yaralılarımızın ve genel ümmeti Muhammed'in hastalarının şifayap olabilmesi için ve haseten vatanımızın ve milletimizin selameti için, haseten Allah rızası için velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.